Edebiyat dünyamızın önemli yazarlarından biridir Peyami Safa. Onun da çok sevdiğim bir tespiti var. Diyor ki eğer bir milleti yok etmek istiyorsanız askeri istilaya lüzum yoktur. Ona tarihini unutturmak, dilini bozmak, dininden soğutmak ve dolayısıyla da manevi değerlerini, ahlakını soysuzlaştırmak kafidir diyor. Evet, son zamanlarda öyle manzaralarla karşılaşıyoruz ki, öyle akla ziyan tavırlar, hareketler görüyoruz ki neresinden tutarsan tut elinde kalacak öyle fikirler, öyle videolar paylaşıma sokuluyor ki gündemimize alsak bir dert, almasak bin dert çıkmazları içerisindeyiz. Birileri iyicene zıvanadan çıktı. Birileri ahlaksızlığı, namussuzluğu, edepsizliği ve imansızlığı prim yapabileceği, öne çıkabileceği bir şey olarak görmeye başladı. Birileri ünlü olmak, gündem olmak için çok kişi tarafından takip edilmek ve binlerce izlenmek, onun yanında da like almak için ve sosyal medya hesaplarından da çuvallar dolusu para kazanmak için her yolu mübah sayan, fütursuzluğu ve inançlara saldırmayı modernlik zanneden tuhaf bir kavimle karşı karşıyayız. Komünisti, ateisti, işte kapitalisti, faşisti, terör sevicisi, dönme dolap gibi dönenleri, bunların hepsi bitti. Şimdi ahlaksız, ciğersiz, onursuz, edepsiz ve hayasız tiplerle uğraşıyoruz. Bir Müslüman ülke olan, bütün dünyanın da Müslüman ülkelerin başı olarak gördüğü ülkemiz son üç beş haftadır en arsız insanın dahi yüzünü kızartacak, en geniş meşrepli insanın dahi böyle midesini kaldıracak haberlerle çalkalanıyor. Gün ortasında milletin gözü önünde deniz kenarında yaşananlar, kamuya açık parklarda, metro istasyonlarında olanlar, Taksim'de, caddelerde, sokaklarda böyle argo cümlelerle yollara serilenler ve en sonda birkaç tane genç delikanlının lisede, sınıfta ömrü billah karakterlerinden silinmeyecek bir talihsiz videoları. Bunlar düştü önümüze. Bunları gördük. Yani çivisi çıkıyor dünyanın dostlar. Ve başımıza taşların yağacağı günler böyle adım adım yaklaşıyor. Belalar, musibetler, felaketler böyle başımızın üstünde bir kara bulut gibi geziniyor. Hani ha battık ha batıyoruz modundayız. Tam bu zıvanadan çıkmanın sebeplerini düşünürken, böyle başımızı iki elimizin arasına alıp af dileme modundayken bu sefer de başka bir sapıklık, başka bir ahlaksızlık, başka bir şeytanlık düştü gündemimize. Olay şu dostlar. Mükremin Gezgin adındaki bir TikTok şarlatanı, sayfasına baktım, bir buçuk iki milyonda takipçisi var. Aylardır sosyal medya hesabından bir söylem tutturmuş. Ben evleneceğim, evleniyorum arkadaşlar diyor. İşte gelinlik giyiyor, işte çocuğum olacak diyor. Ve kendisi gibi çukur bir hayatın içerisinde yaşayan üç beş tane ne idüğü belirsiz tiplerle böyle yarı çıplak videolar çekiyor. Hatta bir ara böyle transparan kıyafetlerle seccade üstünde pozlar falan da veriyordu. Herhalde çok tepki geldi ki o paylaşımlara vazgeçti bu kahpelikten. Son üç beş aydır da hamileyim diye videolar çekiyor. Hem de üst üste paylaşımlar yapıyor. Evet evet yanlış duymadınız. İsminden de anlayacağınız gibi doğuştan cinsiyet olarak erkek olan bu yaratık ben hamileyim ve doğum yapacağım diyor. Nasıl olacak bilmiyoruz ama doğum yapacağım diyor. Bu ahlak yoksunu TikTok'ta aylarca işte hamilelik pozları verdikten sonra işi bir level daha üste taşıdı. Sonunda da işte bir hastanede doğum yaptım diye masum bir bebeği kucağına alarak video çekti. İşte ne olduysa ondan sonra oldu. Milletin kan beynine sıçradı. İlk önce ya TikTok'ta şarlatanlık yapan bir ahlaksız işte diye kimse kale almıyordu. Ama son yaptığı hareketle ve o yaptığı hareketin üzerinden de birileri kendine böyle yürüyecek bir yol bulunca bak işte bak erkekler de doğurabiliyormuş. Ay ne güzel çocuk doğurmuş. Vallahi çocuğu çok tatlı. On numara bir hamilelik yaşıyorsunuz diye söylemler başlayınca iş başka boyuta taşındı. Peki bunlar ne yapmaya çalışıyor? Bir, son yedi sekiz yıldır ahlaksızlığı ve sapıklığı işte modernizm, özgürlük diye bize pazarlamaya çalışıyorlar. İki, açılmayı, saçılmayı, böyle don külot ortalıkta gezinmeyi bize medeniyet diye yutturmaya çalışıyorlar. Üç, insanların inançlarına küfretmeyi, saldırmayı entelektüellik olarak gözümüze sokuyorlar. Dört, insanı insan yapan değerleri işte orta çağ gelenekleri, namus kavramını işte yobazlık, edepli ve usturuplu olmayı işte tutsaklık, esaret diye beynimize kazımaya çalışıyorlar. Ve en sonunda da yeryüzünde babasız olarak doğan Allah'ın mucizelerinden birisi olan Hazreti Meryem ve Hazreti İsa olayını dalga geçilebilecek bir mizah konusu olarak servis ettiler önümüze. Şimdi biz bu videoyu görünce böyle resmen beynimizden vurulmuşa döndük. Lan ne oluyor dedik. Ya arkadaş ne oluyor? Bu ülke nereye gidiyor? Allah diyor ya bize fe eyne teshebun. Nereye bu gidiş diye. Ya birileri iyicene zıvanadan çıktı. Birileri iyicene azıttı. Bu olan biteni gördükçe bazen diyoruz ki keşke böyle odunları birbirine sürterek ateş yakmaya çalışsaydık. Tunç devrinde, cilalı taş devrinde yaşasaydık da bu tiplerle aynı dönemde yaşamasaydık diyoruz. Cahit Zarifoğlu diyor ya, etimle kemiğimle nefret ettim bu çağdan diye. Vallahi tam o kıvamdayız. Bu Mükremin ahlaksızının karnı burnunda verdiği pozlar yetmiyormuş gibi bir de bir hastaneyle anlaşıp yatışını yapıyor. Sonra doğum gibi Allah'ın kadınlara bahşettiği bir nimetle, bir özellikle, bir mucizeyle resmen dalga geçiyor ya. Hastane çalışanları eşliğinde böyle bildiğiniz sedyeyle falan işte güya doğumhaneye giriyor. Sonra da bebek kucağında video çekiyor. Senin baban yok yavrum diye yazarak da sosyal medyada yayınlıyor. Bak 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 bak. Ulan şeytana bile parmak ısırtacak hareketler bunlar ya. Ha bir de bunun ahlaksızlığını İşte Mükremin sonunda doğurdu diye haberleştirenler mi ararsınız? Sosyal medyada tebrik eden kişiliği bozuk insanlar mı ararsınız? Gırla! Akşam akşam yıkıldı sosyal medyaya. Şimdi bunu görünce dedim ki girmeyeyim bu konuya. Çünkü bunların amacı gündem olmak. Ben de onların gündem olma amaçlarına destek vermeyeyim. Kendi pisliklerinde, kendi çöplüklerin içerisinde böyle debelenip dursunlar dedim. Ama dayanamadım. Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Herkes bilir bunu. Allah Lut kavmini helak etmeye karar verince meleklerini görevlendirdi. Gidin ve dağları, taşları o sapık kavmin üzerine yıkın dedi. Melekler de gidiyorlar, bir bakıyorlar ki ya arkadaş bu Lut kavminin içerisinde gece vakitlerinde dahi kalkıp namaz kılan insanlar var. Melekler dönüyorlar ve soruyorlar Yaradan'a. Koca bir kavmi helak etme emri verdin bize ama o kavimde iyi insanlar da var. Sana ibadet eden insanlar da var. Yani hepsi sapıklığın içerisinde değil diyorlar. Yüce Allah diyor ki evet, Lut kavminin içerisinde sapıklıklar içerisinde olmayanlar da var. Hatta bana ibadet edenler de var. Ama onlar ortalıkta olup biten ahlaksızlığa, sapıklıklara ses çıkarmayan, itiraz etmeyen, o sapıklıkları ve o ahlaksızlıkları normal görenler. Onun için onlar da helak olacak. Şimdi anladınız mı? Eskiler niye Allah'ım içimizdeki sapıklar yüzünden bizi helak etme, bize musibet verme diye dua ederdi. Bu yüzden biz de bu şarlatanlığı, bu edepsizliği, bu ahlaksızlığı görünce buna itiraz etmeliyiz dedik. Ve bu hareketleri, bu karaktersizleri kabul etmediğimizi, aynı dünyadan, aynı düşünceden olmadığımızı yüksek sesle dile getirmeliyiz dedik. Şimdi o çok modern, o çok özgür, o çok medeni, o çok şımarık, bir o kadar da ahlaksız olan tipler. İyi dinleyin. Sizler annelik gibi kutsal ve mucizevi bir vazifeyi böyle ayaklar altına almaya utanmıyor musunuz? He? Sizin evladını dokuz ay karnında taşıyan, sonra doğuran, emziren, büyüten kadınlara, annelere hiç mi saygınız yok sizin? Ve masum, günahsız bir bebeği, bir cennet meyvesini o kirli, o pis oyunlarınıza alet etmeye utanmıyor musunuz? He? Neyin ne olduğunu tam anlayamayacak yaşta olan, gelişen teknoloji ve iletişim araçları nedeniyle kafası iyice karışan gençlerin zihinlerine böyle lağım çukurlarından, böyle gaya kuyularından topladığınız tohumları ekmeye utanmıyor musunuz? He? İnsanların dertlerine derman bulmak için, hastalıklarına şifa bulmak için gittiği hastaneleri böyle iğrenç kurgularınızın, böyle tiyatrolarınızın bir parçası haline getirmeye utanmıyor musunuz? He? Hadi bu tiplerde utanma yok. Onu anladık da. Çünkü kalbinde Allah olmayanın yüzünde ar olmaz, dilinde tat olmaz. İyi de arkadaş, devlet olarak, millet olarak, kurumlar olarak bu rezilliklere neden sessiz kalınıyor? He? Neden müdahale edilmiyor bu tiplere Allah aşkına?
Buradan Aile Bakanlığı'na sesleniyoruz. Bu masum bebek, hani bu sapığın kucağındaki bebek, o bebek acilen devlet korunmasına alınmalı. Buradan Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Bu rezalete müsaade eden ve bu çirkin tiyatronun bir parçası haline gelen o hastanenin lisansı iptal edilmeli. Ve o sözde doğuma götüren o tiyatrocu, o TikTokçu sağlık personellerinin de işine son verilmeli. Bunun yanında Adalet Bakanlığı'na da sesleniyoruz. Bu devletin sağduyulu savcılarına sesleniyoruz. Bu oyunu kurgulayanlara, buna göz yumanlara ve o şarlatanın kucağına o bebeği veren o biyolojik anneye soruşturma açmayacak mısınız? Hesap sormayacak mısınız? Ha? Buradan emniyet birimlerine, Ulaştırma Bakanlığı'nın yetkililerine sesleniyoruz. Bu Mükremin adındaki ahlaksızın bütün sosyal medya hesapları tek tek incelenmeli. Hem de böyle psikologlar eşliğinde incelenmeli. Ve hesapları askıya alınmalı. Hatta kapatılmalı. Yeter vallahi ya. Birileri bu ülkeyi babalarının çiftliği mi zannediyor? Öyle istedikleri gibi at koşturacakları tiyatro sahnesi mi zannettiler bu ülkeyi? Galiba birileri bu ülkenin gençlerini sahipsiz zannediyor ha? Ağzı süt kokan bebeklerimizi oyuncak zannediyor, öyle mi? Birileri ne var bunda ya bu kadar büyütecek diye böyle ağzını yaya yaya konuşabilir. Birileri çıkıp işte burası özgür bir ülke, İsteyen istediği gibi yaşar diye ucuz muhabbetlerin arkasına da sığınabilir. Birileri bana ne arkadaş, ben ne bu tiplerle ilgileniyorum ne de bu salaklar benim gündemimde deyip kenarda sessiz bir şekilde de durabilir. Ama yok dostlar, birilerini bilmem ama bizim zorumuza gidiyor. Annelik gibi, hamilelik gibi kutsalların ayakların altına alınması zorumuza gidiyor. Birilerinin o masum bebekleri kendi pis çıkarları için istismar etmeleri, onları iğrenç oyunlarına alet etmeleri zorumuza gidiyor. Sabahtan akşama kadar sosyal medyada gezinen binlerce gencimizi böyle zehirlemeye çalışmaları zorumuza gidiyor, ağrımıza gidiyor. Manevi değerlerimizi hiçe saymaları, üzerinde tepinmelerine müsaade edilmesi zorumuza gidiyor. Şehit haberlerimizin, o aslan parçalarının nasıl şehadet şerbeti içtiklerinin haberi bu TikTok şarlatanı kadar konuşulmaması zorumuza gidiyor, ağrımıza gidiyor. Eren Bülbül ayakkabısız şehit olurken böyle namussuzların böyle teşhircilik yaparak bu milletin D N A'sıyla oynayarak aylık yüz elli iki yüz bin lira kazanması zorumuza gidiyor. Ve bu ülkede çarpık ilişkileri meşrulaştırmaları, her türlü sapıklığı ulu orta yaşama haklarının olduğunu bize dayatmaları ve bunları da böyle habermiş gibi servis edenlerin bizimle aynı ülkede yaşamaları zorumuza gidiyor, ağrımıza gidiyor. Yani dostlar, en çok da bu rezilliklere sessiz kalınması zorumuza gidiyor. Bir baktım sosyal medyada öyle zırt pırt paylaşım yapanlara, bu ülkenin ekonomisinden ormanlarına, sokak hayvanlarından savunma sanayine, sanat dünyasından tatil beldelerine, otoyollarına, köprülerine, barajlarına kadar her konuda bir şeyler yazan, her konuda bir şeyler söyleyen tiplere baktım. Hepsi Sus pus. Yine üç maymunu oynuyorlar. Yine sırra kadem bastılar. Çıt yok. Kayseri'de öyle İzmir Marşı söylemekle sahip çıkılmıyor bu vatana beyler. Bir marş söyledi diye Erciyes Üniversitesi'ndeki gençleri tebrik edenler. İşte Cumhuriyet gençliği, işte Z kuşağı, işte modern Türkiye'nin modern gençleri diye böyle ucuz duyar kasanlar. Bu ahlaksızlığa niye sessiz kalıyorlar? He? Sormak lazım onlara. Sizin millet, vatan, memleket sevdanız dört satırlık bir şarkıdan mı ibaret? He? Neyse dostlar, biz kendimize bakalım. Bu olaylara eğer sessiz kalırsak bu pisliklerin kökünü kazıyamayız. O yüzden bağırın bağırabildiğiniz kadar. Sesiniz biraz çıksın ya. Öyle kenardan sessiz sessiz izlemeyin. El kadar bebeği malzeme ederek bu milletin aklıyla dalga geçen zihniyete tepki göstersin herkes. Toplumun psikolojisini bozmalarına, sinir uçlarına dokunmalarına izin vermeyelim bunların. Yarınımız olan gençleri bu kişilik yoksunu tiplerden uzak tutalım. Bunlara alkış tutan arsızlara da prim vermeyelim. Elimizden hiçbir şey gelmiyorsa. Hani Akif diyor ya, biri imanıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam bile hiç olmazsa yanımdan kovarım. Eğer takip ediyorsanız silin bu tipsiz, karaktersiz, omurgasızları. Bir yerde görünce bu tipleri böyle yoklarmış gibi davranın ya. Oynadıkları dizileri izlemeyin. Reklamlar varsa o ürünlerden almayın. Konserlerine gitmeyin. Videoları önünüze düşünce hemen şikayet butonuna basın, izlemeyin. Elinizde telefonlar var. RTÜK'ü arayın, CİMER'e yazın. Sosyal medya platformlarında şikayetlerde bulunun. Birilerinin tepki vermesini beklemeyin dostlar. Kendiniz harekete geçin. Türk olmanın, Anadolu evladı olmanın, Müslüman olmanın ve özellikle de insan olmanın sorumluluğunu yerine getirin. Yoksa bu tipler evlatlarımızı, kardeşlerimizi ve ailemizi elimizden alacak. Ocağımıza incir ağacı dikecek bu tipler. Bu nedir ya? Hani Fransız yazar Albert Camus diyor ya, eğer bir ülkeyi tanımak istiyorsanız o ülkede kimlerin ünlü olduğuna bakın diyor. E o zaman bir bak etrafına, bir düşün bakalım kendini, aileni, çevreni. Sizin hayatınızdaki ünlüler kim? Bunu bir düşünün. Ama şunu unutmayın. Bizim ülkemiz işte Mükreminlerle, Kerimcanlarla, Murat Övünçlerle değil, Selçuk Bayraktarlarla, Mete Gazozlarla, Sümeyye Boyacılarla, Taha Akgüllerle tanınmalı. Bizim gençlerimiz o TikTok fenomenlerini değil, gökyüzünde İHA uçuranları, İstiklal Marşımızı söyletenleri, madalyalar kazananları, icatlar yapanları, başarısıyla milletin göğsünü kabartanları örnek almalı. Çünkü biz bu vatanı öyle şarkıyla, türküyle, marşla falan kazanmadık. Canla, kanla, dualarla kazandık. Ve ağzı dualı anaların evlatları olarak da bu memleketin değerlerini korumaya, bu uğurda mücadele etmeye de kararlıyız. Çünkü bizler İstiklal şairimiz merhum Akif'in şu dörtlüğünü kulağımıza küpe, yüreğimize kelepçe yaptık. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Cehennem buz tutana kadar o tek dişi kalmış canavarla mücadele edeceğiz. Kalın sağlıcakla.